Evet, Doğukan'ı izliyoruz. Doğukan, günaydın.
Günaydın kardeşim.
Çek.
<laughs>
Aa.
Lan namaza yattı bak, gördünüz mü? Allah nelere kadir amına koyayım.
Oh yeah. Ne oluyor lan?
Arkacı şerefsiz. Üstten atladı, üstten.
Ne oldu lan?
Oğlum yaratık orada, yaratık orada.
Hani?
Bıçaklı bıçaklı.
Ay! Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim. Dur indiriyorum. Aha vallahi indirdim lan.
Aha indirdi harbiden sen. Helal lan sana.
Ne oldu?
<laughs> Tepede tepede mal.
Gerizekalı. Görmüyor.
Aa. Ha.
Bir şey ya, Half-Life'deki.
Gel gel çek çek yakala yakala. Lan geliyor.
Aa!
Burada da bu var.
Lan bana geliyor, bana geliyor. Evet, kurtardım arkadaşlar. Bulutun peşine gitti.
Evet, arkadaşlarımızı kaybettik. Dünyadan gelen mesaja göre şu an.